Tamam. Ah, portakal çıktı Ela'dan. Ela portakal çıktı kocaman hem de.
Anne bu ne?
Kocaman Ela.
Anne bu ne?
<laughs> Bakayım. Ela sen bu portakalı bir haftada anca bitirirsin kızım. Mısın?
Öğretmenim.
Efendim oğlum.
Sağlıklı. Bu da sağlıklı değil mi?
Evet o da sağlıklı. Hadi sen bak çantandan ne çıkacak senin. Portakalını bırak oğlum. Bırak portakalını. Aferin sana. Hadi. Bakalım ne çıkacak. Aa Ela çok güzel, sen mi yaptın?
Anne bende de evet. Okulda yaptım, okulda.
Arkadaşlar bakın Ela'nın etkinliği çok güzel.
Anne ben de portakal yaptım. Hadi şöyle çantamı alayım.
Ela ne yapıyorsunuz?
Okula gideceğiz anne.
Okula mı gidiyorsunuz? Aşkım tatildeyiz ya. 15 tatildeyiz.
Anne evet okula da diyor. Anne öğretmen dedi bugün dışarıda iptal edeceğiz.
Aşkım tatildeyiz bebeğim.
Tatili iptal etmişler. Biz dışarıda çok güzel şeyler yapacaktık.
Bebeğim tatildeyiz. Öğretmen şaka yapmıştır, tamam mı?
Ya anne şaka yapmadı.
15 gün evdesiniz. Eloş çantanda ne var merak ediyorum. Gösterir misin? Ne doldurdun çantana?
Hayır dostum.
Rüzgar sen göster oğlum.
Hayır.
Lütfen ama ya çok merak ettim. Bak doldurmuşsun çantanı.
Hayır. Benim çantamda oyuncaklar var.
Ya ama lütfen ya. Çok bak lütfen bak küsüyorum.
Hayır.
Küsüyorum.
Ya anne hayır, okula gideceğiz diyorum ya. Benim çantamda bir şey yok ki.
Tamam farz et ki okuldasın. Ben de öğretmenim.
Anne kitaplarımı koydum da.
Benim çantamda bir şey yok.
Kitaplarımı koydum. Ama benim çantamda bir şey yok ki.
Ama hiç kitaba benzemiyor ki. Bir bakalım mı oğlum?
Yok.
Lütfen.
Hayır.
Hadi bakalım lütfen.
Evet tamam açacağım yok.
Tamam hadi. Rüzgar sen de gel. Oturun oraya sırayla. Bak Ela gösteriyor ama. Ela gösteriyor ama çantasını.
Tamam. O zaman peşimden çıkıyor.
Sen. Tamam sen de otur ablanın yanına. Sırayla bakalım ne çıkacak çantanızda.
Ama bu haksızlık.
Tamam önce sen. Efendim oğlum.
Ama bu haksızlık.
Önce sen mi açmak istiyorsun? Tamam otur oraya o zaman. Otur gel.
Ama çantamı al.
Dur yardım edeyim mi sana? Şuradan açayım. Sırayla ama tamam mı? Sırayla aç bir tane göster sonra Ela'ya geçsin sıra. Al açtım hadi. Hadi Rüzgar önce Rüzgar. Ela tamam mı?
Bak.
Bakalım ne çıkaracak çantasına.
Tatlar var. Sırayla göster.
Tamam çıkar içinden bir şey bize göster ne olduğunu göster.
Bak topum var.
Aa top çıktı. Tamam sıra sende Ela. Rüzgar'dan top çıktı. Bakalım Ela'nın çantasından ne çıkacak? O şekilde gösterme ama bize sürpriz olsun.
Böyle sıra var.
Ela elindeki ne?
Oyun hamuru şey yapmak. Bir de sıra.
Ha şekil vermek için mi? Aa Rüzgar'dan silah çıktı Ela.
Bir de sıra.
Tamam Rüzgar şimdi sıra Ela'da. Ela çıkar bakalım.
Bir de araba var.
Tamam bekle oğlum. Bekle oğlum. Ablan çıkarsın sonra sen çıkar. Evet Eloş.
Var.
Aa muz çıktı.
Ya ben sağlıklı değil mi?
<laughs> Ela. Evet sağlıklı.
Ya ben muz istiyorum.
Tamam. Aa, tamam Ela ver o zaman.
Ya anne hayır bu benim muzum. Ya anne öğretmen bana istedi.
Tamam bakalım ama şakacık. Şakacık tamam şakacıktan Rüzgar'ın çantasına koyacağız.
Aa hamburger vermiş burada. Senin olsun mu bu? Bu çok büyük.
Ela şakacıktan şakacıktan. Tamam Rüzgar belki senin çantanda da vardır oğlum muz. Aa Rüzgar'ın çantasından da muz çıktı.
Şimdi sıra bende.
Tamam.
Evet.
Tamam, sürpriz olsun bize. Hadi bakalım.
Araba. Bunu açsana bir ya.
Araba mı çıktı? Aa.
Anne bunu açsana bir.
Yiyecek misin şimdi?
Evet. Anne, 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 anne.
Ama çantanı tanıtsaydın oğlum önce.
Çok sağlıklı değil mi?
Evet, tam sen çantanı...
Anne ama öğretmenim muz çok sağlıklı değil mi?
Evet, anneden öğretmene geçtik. Rüzgar, sen çantanı göstermeye devam et bir yandan oğlum, olur mu?
Öğretmenim, bak benim arabam.
Efendim? Al oğlum. Muzunu da ye.
Öğretmenim şimdi bende araba çıktı.
Evet.
Öğretmenim.
Tamam. Başka ne var acaba Ela'nın çantasında?
Bende de araba çıktı.
Hamburger mi var? Vay.
Bende de araba çıktı. Bu oyuncak.
Rüzgar'da da araba varmış.
Bu oyuncak.
Oyuncak hamburger mi?
Evet.
Tamam. Rüzgar, senin çantanda ne var başka oğlum?
Elbise var.
Ne var?
Uçak var.
Aa, uçak da çıktı. Çok güzelmiş Rüzgar rengi.
Şimdi sıra bende. Evet ama onun rengi mavi.
Tamam. Evet, mavi.
Tamam, sıra bende. Bende Spiderman şeyi var.
Evet Ela. Aa, maske çıktı Rüzgar Ela'da.
Ya benim işte.
O maske.
Ya ama bende çıktı.
Aa, o maske Rüzgar'ın ama neyse bir şey olmaz. Şimdilik Ela'da dursun.
Ama şimdilik bende dursun.
Sonra oğluma verin.
Şimdilik bende.
Rüzgar, sıra sende. Çantandan ne çıkacak oğlum?
Ya şimdilik bende dursun. Bende tamam.
Rüzgar, çantandan ne çıkacak? Sıra sende oğlum.
Tamam.
Bakalım ne çıkacak?
Gel saç.
Aa, dinozor geldi.
Şimdi bende.
Sende sırayla. Aa, oyuncak geldi, ayıcık geldi. Tamam. Rüzgar, sıra sende oğlum.
Tamam.
Ne gelecek, ne gelecek bakalım.
Bir de.
Yeşil araba.
Evet.
Ela, senden ne geliyor? Ta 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 tam. Ah, portakal çıktı Ela'dan. Ela portakal çıktı, kocaman hem de.
Anne bu ne?
Kocaman Ela.
Anne bu ne?
<laughs> Bakayım. Ela, sen bu portakalı bir haftada anca bitirirsin kızım.
Ya, ben nereden portakal yemiştim.
Rüzgar.
Evet.
Ela, portakalı Rüzgar'a verecek misin kızım?
Ya anne ben de dursun şimdilik.
Tamam, sen de dursun. Sana birazdan doğrayıp getireceğim, söz. Tamam mı? Hadi bakalım Rüzgar'ın çantasında ne var? Aç bakalım oğlum. Ta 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 tam. Acaba ne var? Aa, <laughs> o ne, su aygırı mı? Hipopotam mı o?
Evet.
Aa, Rüzgar bu basınca ses yapıyordu.
Sıra bende.
Bozulmuş mu? Bakayım bir. Aa, ses yapmıyor oğlum. Neden ses yapmıyor?
Anne sıra evet ama konu anne ben de sadece bir tane.
Su kaçmış içine. Sıra Ela'da. Bakalım ne var?
Anne ama konuşmuyor anne.
Bir tane mi kaldı? Kıyamam sana ben.
Ama da konuşmuyor öğretmenim.
Konuşmuyor mu? Hadi Ela. Tamam, onu da göster. Belki başka bir şeyler de gelir. Belli olmaz. Aa, bir şey çıkıyor kocaman. Ela, sen bunu koymuşsun. Çantan çok yer kaplamış çantanda. O yüzden başka bir şey koyamamışsın. Bitti mi? Ay, kıyamam sana.
Öğretmenim benim çantamda hiçbir şey kalmadı ki.
Efendim. Seninki de mi bitti?
Evet.
Aa, Tamam. O zaman şöyle yapalım. Rüzgar, senin çantandan çıkanları Ela alsın. Ela'nın çantasından çıkanları sen al.
Hayır, hayır, hayır. Şimdi oyun devam ediyor. Başka bir şeyler de koyacağız.
Ne koyacaksın?
Şimdi videoyu kapatalım. Başka bir şeyler de
Tamam arkadaşlar. O zaman başka bir videoda başka şeyler koyalım.
Ya hayır, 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 hayır.
Ela sürpriz olsun o zaman. Ne istiyorsun?
Videoyu kapatalım. Koyacağım ben.
He, anladım. Tamam. Yani diyorsun ki devam edelim.
Evet.
Gidip çantanı mı dolduracaksın?
Bir tane daha yapacağız. Bir tane daha yapacağız.
Tamam.
Bir tane daha yapacağız.
Tamam o zaman.
Bir tane daha yapacağız.
Tamam. Çok şey doldurma ama tamam. Hadi kapatıyorum. Geldin. <laughs> Tamam mısın Ela? Evet arkadaşlar, Ela'ya az geldiği için bir şeyler daha koydu.
Evet.
Hadi. Bakalım ne çıkacak. Aa Ela çok güzel, sen mi yaptın?
Anne ben de evet. Okulda yaptım, okulda.
Arkadaşlar bakın Ela'nın etkinliği çok güzel.
Anne ben de portakal yaptım okulda.
Evet. Tamam şöyle bırakalım bunu o zaman.
Bir tane de. Bende de bir tane de portakal.
Rüzgardan da portakal çıktı. Vay.
Şimdi ben de.
Tamam.
Ama sende portakal çıkmış.
Aa kitap çıktı. Ela kitap da almış. Tamam. Şöyle koyalım kitabını da.
Öğretmenim portakal.
Rüzgar senden ne çıkacak? Toka mı çıktı?
Öğretmenim.
Oo Ela.
Öğretmenim.
Pembeyi almışsın.
Öğretmenim.
Efendim oğlum.
Sağlıklı. Bu da sağlıklı değil mi?
Evet o da sağlıklı. Hadi sen bak çantandan ne çıkacak senin. Portakalını bırak oğlum. Bırak portakalını. Aferin sana. Ah, aç bakalım çantandan ne çıkacak.
Bitti.
Aa kırmızı araba çıktı. Kocaman hem de.
Sıra bende sıra.
Evet Ela sıra sende.
Bir tane daha kitap.
Bir tane daha kitap. Ne çok seviyorsun kız sen kitapları.
Anne çok seviyorum. Anne.
Evet arkadaşlar.
Anne. Bir de sen bana bebekten bana bunu al.
Evet arkadaşlar Rüzgar'ın bebeklik oyuncağı çıktı.
Anne. Anne ben geceleri kitap okumayı çok seviyorum. Özellikle senden.
Tamam evet. Ela resimlerine bakarak anlıyor değil mi Eluş?
Bir de bir tane de dinozor çıktı bana da.
Çünkü daha ana sınıfında. Evet oğlum. Dinozor çıktı Rüzgar'dan da.
Sıra bende.
Ela'dan toka çıktı. Çok güzelmiş Ela tokan. Çilekli hem de değil mi?
Evet.
Yok çilek değil ya. Kiraz mı o?
Evet kiraz.
Kiraz. Evet devam edelim. Hadi Rüzgar çantanda ne var bakalım.
Tamam.
Rüzgar bir yandan da muzunu yiyor.
Oy bak.
Bir tane daha mı dinozor çıktı? Ne çok oyuncağın var Rüzgar senin.
Sıra bende.
Hep arabalar ve dinozorlar. Evet Ela sen de bir dakika çekeyim mi seni benim?
Ama
<laughs> Benim de arkada muz yiyor.
sıra bende, sıra bende.
<laughs> Tamam.
Anne ama annesi kirliymiş.
Kırılmış evet.
Ya sıra bende.
Duvardan duvara vurma Rüzgar. Aa Ela'dan anahtarlık çıktı.
Evet, ben sağlık çıktı.
Evet Beril'in anahtarlığı. <laughs> Beril çekeyim mi seni? Beril homini gırtlak yiyor aşağıda. Hadi Ela hadi.
Anne bakın sarı top.
Rüzgar'dan da sarı bir top. Evet Ela bakalım sende ne var? Tarak çıktı. O Ela ne bulduysan koymuşsun çantana.
Anne polis araba çıktı.
Evet polis arabası çıktı. Beril gördüm senin ne yaptığını.
Ama bende burada araba var.
Evet Ela devam et.
Çok.
Evet oğlum. Ela ne yaptın kızım? <laughs> Bütün tokalarını almışsın. Evet Ela büyük bir şey yok mu?
Bir de bu, bir de bu.
Hep küçük küçük şeyler mi getirdin? Evet Rüzgar'dan da Legolar çıkıyor.
Ah, gördüm ne yaptığını, gördüm Ela. Gördüm. Tamam tamam, hadi göster. Evet, polis arabası da çıktı. Tamam, onu Rüzgar'a ver, Rüzgar'a ver. Aa, atma ama anneciğim, can acır. Evet, Ela'dan bir oyuncak daha çıktı. Ela, o kedi mi tavşan mı köpek mi ne o, ayı mı ne o?
Anne bu küçük ayı.
Küçük ayı, evet. Çok sevimli değil mi?
Anne, anne, ben şimdi bunu yapacağım.
Aa, Ela'nın elbisesi de burada. Getireyim mi?
Elbisesi.
Bak orada tabağın içinde.
Anne giydireceğim.
Tepsinin içinde. Tamam hadi giydir.
Giydireceğim. Giydireceğim.
Ayının elbisesini giydir.
Anne bana bakalım. Anne beni çek, beni çek. Çek, çek, çek.
Seni çekiyorum şu an. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ela ve Rüzgar çantalarından çıkanları gösterdiler size. Diğer videomuzun ne olmasını istiyorsanız yorumlara yazın.
Anne dur, bekle, bekle, bekle.
Abone olun.
Giydireceğim.
Beğenmeyi de unutmayın.
Anne bekle, kapatma.
Kapatmıyorum şu an.
Anne bir de bu çıktı.
Evet, bir tane daha Lego çıktı. Evet Ela, bir şey söylemek ister misin arkadaşlarına?
Bir de bu çıktı. Evet arkadaşlar, abone olmayı, çintini basmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Ya bunlar bitmedi ya.
Görüşürüz. Bitmedi ki ama daha Rüzgar da söyle. Söyle oğlum.
Bir de bu çıktı.
Evet, bir de fil çıktı. Yok, balıkmış. Rüzgar'ın bebeklik oyuncakları.
Bu çıktı.
Evet, küçük küçük Legolar çıkıyor Rüzgar'ın çantasından.
Bir de bu çıktı.
Rüzgar, arkadaşlara bay bay yapar mısın? Tamam.
Şimdi bitmedi ki hala.
Daha olmadı mı?
Evet.
Ela, kapatalım mı artık videoyu?
Hayır anne dur. Bakın böyle giydirdim.
Evet, çok güzel oldu. Rengi çok tatlı değil mi Ela?
Evet. Ay bak mor mor.
Ela, kim yaptı bu bebeği?
Sen.
Ben yapmıştım, evet. Güzel olmuş mu?
Anne bak. Anne. Evet.
Efendim. Ters mi giydirmiş? Ela ablam diyor ki Ela ters giydirmiş.
Ama ben böyle.
Aa evet Ela. Tamam, daha sonra düzeltirsin.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Hadi kapatıyorum.
Arkadaşlar bunlar çok tatlı.
Ne yapıyorsun Ela? Ela ne yapıyorsun?
Ya sonra benim kitaplarım.
Evet, kapatıyorum. Rüzgar görüşürüz. Rüzgar hala çantasını boşaltıyor arkadaşlar. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizce <laughs> en güzel çıkan şey neydi?
Arkadaşlar
Onu yorumlara yazın. En çok neyi beğendiniz? Ela'nın küpeleri çilekli. Bakayım mı? Böyle şöyle yakından göstereyim arkadaşlara.
hayır. Arkadaşlar benimkini beğendi ya.
Arkadaşlar Ela'nın küpesine bakın.
Arkadaşlar şimdi beni beğendi.
Seninkini mi beğendiler? Tamam aşkım. Onu yorumlara yazacaklar, tamam mı?
Bakın.
Evet, bu da Ela'nın etkinliği.
Okulda yaptım.
Evet, çok güzel olmuş. Hadi görüşürüz.
Anne, anne dur dur dur.
Bay bay.
Bu ikisini okulda yaptım.
Evet aşkım. Hadi bay bay yapın. Bay bay yapın.
Bye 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 bye. Abla bye bye diyor. Bye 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 bye.
Görüşürüz.